Selam gençler, Haydi Deniyoruz'daki 31. TYT denemesindeyiz. İlk sorumuzla başlıyoruz. Aynı sıcaklıktaki KLMN sıvılarına ait öz kütle hacim grafiklerini vermiş ve bununla ilgili aşağıdaki önermelerden hangileri doğrudur diye bir soru soruyor. Hemen burada bir hatırlatma yapalım. Öz kütleyi D'yi kütle bölü hacimle buluyordum. Yani ben bunun kütlesini bulmak istesem D çarpı V ile de bulabilirim. Yani şimdi ben şöyle deseydim 3D öz kütlesi V hacim, o zaman bunun kütlesi 3M kadar. 5D öz kütlesi V hacim, kütlesi 5M kadar. D öz kütlesi 2V hacim, 2M, 2D öz kütlesi 3V hacim, 6M kadarlık kütle değerleri olursa bu hacim değerleri bu öz kütle değerlerini veriyor şimdi bize. Şimdi bunların olabilirliklerini kontrol edelim. K ve L'nin karışımının kütlesi, K ve L'nin karışımının kütlesi 8M. M ve N'nin karışımının kütlesi 8M'e eşittir demiş. Evet, bu bilgi bizim için hop doğru bilgi oldu. KL karışımının öz kütlesi, şimdi K ile L'nin karıştıracağım ve öz kütlesine bakacaksam karışımın öz kütlesi bunların arasında bir yerde olacak. Yani 3D ile 5D'nin karışımı 3'ten büyük 5'ten küçük 4D ortalamasında 3.1 ile 4.9 arasında kalan bir yerde kalıyor. Yani biz buna bir 4D diyelim. MN karışımının öz kütlesinden küçüktür. M ile N 1 ile 2, yani karışımın öz kütlesi 1,5 civarında falan olur. Yani 1.1 2.9. O zaman bu önermemiz yanlış. KM karışımının öz kütlesi K ile M, yani 3D ile D'nin karışımının öz kütlesi 2D yaparken N sıvısının öz kütlesinden büyüktür. Bak N'nin öz kütlesi kaç yaptı? 2. Şimdi bu kesin bir bilgi mi? Değil. Çünkü ben K ile M'yi karıştırdığımda 1.1 ile 2.9 arasında bir yerde olabilir. Hepsi olabilir. 2 de olabilir. Büyük de olabilir. Küçük de olabilir. Hangileri doğrudur dediği için bunu almıyorum. Yani cevabım Adana'dır diyorum. 2 numaralı sorumuzda da aynı maddeden yapılmış X, Y, Z kürelerinin yarıçapları sırasıyla yanındakinin 2 katıymış. Yani ben buna R dersem buna 2R, buna 4R diyebilirim o zaman. Z'nin kütlesi X'in kütlesinin kaç katı? Muhteşem. Şimdi bir cismin kütlesini emini biraz önceki soruda çözdüğümüz gibi dV ile buluyorduk. Yani aynı maddeden yapılmışlarsa hacimleri oranınca kütleleri olur ve kürenin hacmini bulurken 4 bölü 3 pi R küp formülünü kullanıyorum. 4 bölü 3 ve pi sabit olduğuna göre yarıçapının küpü kadar hacmi var. Yani R küp V kadar, 2R'nin küpü 8V kadar, 4R'nin küpü ise 64V kadar. O zaman hacmi V olana M dersem 8V olana 8M derim. 64V olana da 64M dedim. O zaman diyor ki Z X'in yani 64 1'in kaç katıdır diye sormuş. Temiz basit bir soru.
Evet, bu soru bakıldığında hata yapılabilecek bir soru. Nedeni de şu, sanki K, L ve M'nin yanında duruyor. L ile M birbirine paralel. Oradan çıkan sonuç da K'ya seriymiş gibi duruyor. Şimdi biz bir elektrik devresinde buna bakarak karar veremeyiz. Yani harflendirmediğiniz sürece ya da yeterince soru çözüp gözünüzle onu çözümleyecek hale gelmediğiniz sürece, ki çok kısa süreçte gerçekleşmiyor bu, ki bunu da yapmayın, bu duruma da gelmeyin, çok önemli değil. Hemen harflendirme yapalım. Buraya A dediğimde A harfini, A harfini ve A harfini vererek geldim. Hemen bitiş kısmına da B harfini veriyorum. B harfiyle devam ettiğimde, B harfiyle devam ettiğimde, B harfiyle devam ettiğimde bak bu devrenin her biri AB arasında. Yani bu üç lambanın da birbirine aslında paralel olduğunu göreceksin. Ama gözünle çözmeye çalıştığında L ile M'nin paralel, diğer ikisinin çıkan sonucunda K'ya seri olduğunu söyleyecektin. O zaman biz hemen şöyle K, L, M yazdık. Buraya da üreticimizi bağladık. Aslında bu devrenin gerçek görseli bu. L ve M'nin parlaklığı eşittir. Evet, paralel lambaların parlaklıkları eşit çünkü bunlar özdeşler. K ve L'nin parlaklıkları eşit. Doğru. Hatta üçünün parlaklığı birbirine eşit. İkili ikili sormuş. Doğru diyorum. K ve L'nin parlaklıkları birbirinden farklıdır. Hop, bunu eledik. Hangileri doğrudur cevabına ulaşmış olduk. 4 numaralı soru bir dalga sorusu. Dalgaların periyodik olarak üretildikten sonra üstten görünümünü bize vermiş ve x mesafesi olarak değerlendirmemizi istediği yer burada dalga boylarını bulmamızı yarıyor. Yani şimdi M'ye baktığımda iki dalga tepesi arası x kadar, A'ya baktığımda 3 tepe arası yani 2 tanesi x kadar, L'ye baktığımda 1, 2, 3 tanesi x kadar. Yani ben buradan bakarak M'nin dalga boyunun en büyük, sonra K'nın en küçük dalga boyunun da L'nin olduğunu söyleyebiliyordum. Bir sistemde üretilen periyodik dalgaların dalga boylarının büyük olmasının sebebi hızlarıdır. Yani o zaman şöyle diyebilirim. M'deki dalganın hızı en büyük, sonra K'daki, sonra da L'deki diyebilirim. Dalgaların hızı da derinliğe yani ortama bağlıydı. O zaman en derin M'nin, sonra K'nın, en sığ ortamda L'dir diyebiliyorum. Ve buradan MKL cevabı benim için doğru cevap olmuş olacak. Evet, güzel bir soru. Belirli yollarda hareket edilirken görünen bir kısım, gölge kısmının nasıl değiştiği. Şimdi bak, K'dan L'ye girerken, şöyle hareket ederken K'dan L'ye doğru bak TS olarak geldiğim için güneşin tamamını görmeye devam ediyorum. Ama L'den M'ye gelmeye başladığımda, şu aralıkta hareket etmeye başladığımda artık şöyle bir kısım beni engellemeye başlıyor. M'ye geldiğimde daha da büyük bir kısım beni engelliyor. Yani o zaman L'den M'ye gelirken güneşin daha az bir kısmını görmeye başlıyorum. M benim için gölgenin yani güneşteki göremediğim alanın en büyük olduğu yer. N'ye geldiğim anda da yine güneşin hepsini görmeye başlıyorum. Yani K'dan L'ye gelirken hiç görüş alanımda güneş çıkmıyor. Hepsini görüyorum. L'den M'ye gelirken güneşi gitgide karararak karanlık o haline geldiğini görüyorum. M'den L'ye giderken de gitgide açılarak yani güneşi daha çok görmeye başladığımı söyleyebilirim. Şimdi hemen burayı kontrol edersek KL yolunu alırken gördüğü ışıklı bölgenin alanı büyür. Değişmez. KL yolunu alırken güneşin tamamını görüyorum. LM yolunu alırken şöyle kaynağın görünmeyen alanı, gördüğüm değil görünmeyen yani gölge alanı büyür. Doğru. MN yolunu alırken güneş büyüyor, gölge alanı küçülüyor. Kaynakta gördüğü ışıklı bölgenin alanı büyür. Evet, güneşten daha büyük bir yer görmeye başlıyorum. Doğru. Eğer dikkatli okursak bizim için çok zahmetli bir soru değil. Ahmet oda sıcaklığını 20 derece olarak ölçmüş. Sıcaklık ölçümü yapmış. Bu ölçümle ilgili hangisi yanlıştır? Yaptığı ölçlem gözlem nicel bir ölçümdür. Evet, nicel bir gözlem yapmış. 20 derecelik bir sayısal değer ifade etmiş ve bunu ölçerken de termometre kullanmak zorunda. Yaptığı temel bir büyüklük ölçümü. Evet, temel bir büyüklük ölçümü yapmış. Sıcaklık kısa muz diye adlandırdığım 7 tane temel büyüklükten biri. Skaler bir büyüklük ölçüm yapmıştır. Evet, 20 derece yani sıcaklığın herhangi bir yönü yok. Ölçme aleti olarak termometre kullanmış. Sıcaklık ölçen aletim budur. Kullandığı birim uluslararası standartlardaki birimdir demiş ki hayır, sıcaklığın uluslararası standartlardaki birim karşılığı Kelvin. O zaman yanlış olanı sorduğu için buna yanlıştır diyebilirim. Yatay düzlemde doğrusal bir yola şekil 1'deki gibi dümdüz giden bir cisim birdenbire hareket ederken bak ok yönünü vermiş, sağ tarafa gidiyor. Arkadaki dolabın şu hale geldiğini yani yattığını söylüyor. Bunun sebebi ne olabilir? Çünkü araca artık belirli bir şekilde hareket etmeye başladıktan sonra ivmesi arttığından dolayı bir eylemsizlik etki etmeye başlamış. Bir cismin hareket yönünün tersine eylemsizlik sadece cismin hızlandığı durumda etki eder. Cismin hareket yönündeki eylemsizlik cismin yavaşladığı hareket türlerinde gerçekleşir. Kamyonet yatay düzlemde hızlanmaya başlamıştır. Evet, ok yönünde hızlandığı için ters yönde eylemsizlik etki etti. Kamyonet yatay düzlemde yavaşlamaya başlamıştır. Yavaşlasaydı hareket ettiği yöne doğru etki edecekti. Hop, bunu eledik çünkü hareket yönünü sağ tarafı vermiş. Şekil 2'de yani şurada dolap ile kamyonet arasında sürtünme kuvveti oluşmuştur. Cisim sol tarafa doğru gitmek isterken eylemsizlikten dolayı bunun devrilmemesini sağlayan zemin arasında oluşan sürtünme kuvvetidir. Ne zamana kadar sistem dengede kalır? Eylemsizlik kuvveti sürtünme kuvvetine eşit olana kadar. Eylemsizlik kuvveti sürtünme kuvvetine eşit olana kadar ya da sürtünme eşittir eylemsizlik durumuna. Eylemsizlik sürtünme kuvvetini geçtiği anda cisim ne yapacak? Devrilir. O zaman bu dengede kalıp bu şekilde gidiyorsa arada bir sürtünme kuvveti oluştu diyorum ve cevabım 1 ve 3 oluyor gençler. Evet, bu soruları çözerken bir tık daha dikkatli olursak hiç hata yapmadan yolumuza devam edebiliriz.